Şimdi sen partide normal şarkını söyleyip hiçbir şey olmamış gibi işini yapacaksın. Şarkıdan sonra önce seni annemle tanıştıracağım. Sonra da bombayı patlatacağız. Bak, dedem de annem de orada olacak. Onların yanında durumu anlatınca da istediğim.
Herkes bir anda bana sarılıp beni bağrına basacak, öyle mi?
En azından gerçekler ortaya çıkmış olacak. Babamın düzenbazlığına son vereceğiz yani.
Ne oldu?
Anlamadım.
Peşinden koşup sana laf anlatmaya çalışıyorum. Ya yanına yaklaşacağım diye gittiğin spor salonuna yazılıp karın kası yaptım be. Aylardır bana inanmıyorsun. Sonra bir sabah telefon açıp bana kol kanat gereceğini söylüyorsun. E ben de soruyorum doğal olarak ne oldu diye.
Ne olduysa oldu. Benimle misin, değil misin? Onu söylesen bana.
Bilmem. Eğer sen de benim yanımdaysan, söylediklerinde samimiysen...
Ne yaptınız Sema karısını?
Yok karı ortada abi. Evlenmiş taşınmış diyorlar. Kimse bilmiyormuş.
Siz bulacaksınız lan! Tonla para veriyorum size. Hangi deliğe girerse girsin bulacaksınız.
Bayağı güzele benziyor.
Gel dese aşk, gel dese, gel dese gelirim. Aşkına koşar gelirim. Öl dese aşk, öl dese, öl dese ölürüm. Sevişine senin ölürüm.
Düet yapsanız da olurmuş.
Ay yok artık. Ya Muammer Hoca'nın sesimi duyar duymaz sınıftan çıkıp gittiğini unuttun herhalde.
Bence haksızlık etmiş.
Hangi Muammer bu arada? Sol anahtarı Muammer mi? Ay sen ona ne takılıyorsun? O bana da karga yavrusu falan diyordu.
Aa, sen bizim okuldan mısın?
Takılma hiç, boş ver.
E süpermiş. Ben niye daha önce hiç görmedim seni?
2 senedir pek uğrayamıyorum da okula o yüzden. Ekstralar falan pek vakit olmadı. Sen de yeni girdiysen...
Evet. Aman boş ver. Zaten doğru dürüst bir şey öğretmiyorlar. Hem ya ben de acaba bıraksam mı diyorum.
Ciddi misin sen? Niye?
Evet yani...
Aman canım, acele etme. Belki ben dönerim okula. Fena mı olur? Şimdiden bir arkadaşım oldu bile, numunelik. Canım sıkılmaz.
Dönmeyi düşünüyorsun o zaman.
Yani ufak bir para meselesi var halletmem gereken. Eğer onu çözersem doktora bile yaparım.
<laughs> Ne güzel. Benim de canım sıkılmaz o zaman.
E süpermiş. Sen kompozisyonda ben şanda yardırırız valla. Canına okuruz o sol anahtarı Muammer'in. Merak etme.